Alan ki başlıklar çok. E, Sabiha Paktuna Keskin ve Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. E, ödül ve ceza, ebeveynlerin özellikle sorduğu her yaşta e, ne kadar ödüllendirmeli çocukları e, ve ona hani hoş bir karşılık vermeli yaptığı şey ya da aferin vermeli neyse. E, ne kadar e, cezalandırılmalı? Ceza doğru mudur değil midir? İki tür davranış var. Tamamen otoriter e, ebeveynlerin işte cezalandırıcı bir tavır. Bir başka davranışta hiç ceza vermemek. Hangisi doğru Sabiha Hanım?
E, beyin e, ödül ve ceza sistemleriyle çalışır.
Peki.
E, bu ödül ve ceza sistemleri bizim bildiğimiz ödül ve cezalar değildir. Örneğin bir e, telefon alsak elimize ve nasıl açıldığını bilmiyoruz.
Tamam.
İşte basıyoruz tuşlara, tık açılır.
Hı hı.
Bu bizim bu tuşa basma davranışımız ödüllendirildi demektir.
Peki.
Bir içeride beklentilerimiz ve ihtiyaçlarımız vardır. Onun için doğal olarak biz ihtiyaçlarımıza doğru döneriz ve o ihtiyacı bize getiren davranış ödüllendirilmiş davranıştır.
Hı hı.
Bu davranışlardan bazıları e, genetik ve atalarımızdan dahi öğrendiklerimizdir. Diyelim ki besine yönelmek, suya yönelmek, oksijene yönelmek.
Hı hı.
Bunlar beynin yine frontal lobunda, iç tarafında bir nokta tarafından algılanır. Der ki doğa, hani ben biraz önce beyaza döner dedim ya, işte bunlar bakınız doğduğumuz andan itibaren hani ödül verelim mi, işte çocuğu ödüllendirelim mi, yoksa ödüllendirmeyelim şımarır mı?
Evet.
Beyin başlangıçta daha hem korkuyu bilir hem ödülü bilir. Zaten temel budur. Yani artı eksi bütün uyaranları kodluyor demek ya ödül sistemine gönderir ya ceza sistemine gönderir. Ceza kaygı, tehlike, kaçınız sistemidir.
Hı.
Adrenalin boşaltır. Ve ben bu kaygılı çocukların çoğunda alerjik tezahüratların olduğunu e, duyarım. Bunların çoğu, pek çoğu da alerji değildir, gerçek alerji değildir. Adrenalin deşarjıyla çocuğun öksürükleri, aksırıkları, tıksırıkları olur.
Hı hı.
Terlemeleri, gece terlemeleri olur. Yani beyin zaten ödül ve ceza ile çalışır. Bir de tabii ki beynin kendisinde var.
Hayatımızda var o zaten yani. Peki.
Bir de öğrenilmiş ödüller vardır.
Hı.
Para, şilt, madalya, teşekkür, sevgi, dokunma vesaire.
Hı hı.
Evet, öğrenilmiş ödüllerimiz de vardır <clears throat> ama sevgiyi yanlış yere koydum.
Aferin falan.
<clears throat> O zaten doğal bir ödüldür.
Hı hı.
O nedenle çocuğu ödüllendirmek zaten şarttır.
Hı hı.
Daha doğrusu bir davranışı.
Derecesi ne bunun? Derecesi ne?
Ee, şöyle bir şey, esasında eğitim, eğitim e, ödüllendirilerek olur.
Örneklerle de anlatabilirsiniz. Hı hı. Peki.
Her güzel davranışta, istediğiniz davranışta ödül verirsiniz. Bu saç okşamak olabilir, teşekkür ederim olabilir, sarılmak olabilir, onur edici bir söz olabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ceza yanıtsızlıktır.
Hı.
Ceza vurmak, sövmek, e, canını acıtmak.
Sevdiği bir şeyi yapmasını engellemek örneğin.
Hele vardır ya, en ağır ceza nedir biliyor musunuz o küçük yaşlarda?
Nedir?
Seni bırakır giderimdir.
Hı.
Bakınız şu bir cezadır. Bunu amigdala bilir. Çatık kaş bir cezadır.
Yapıyoruz zaman zaman değil mi?
Ee, kalın, kalın ses şeydir.
Elimizi kontrol edemiyoruz.
Ama bakınız şöyle de yapıyoruz.
Evet.
Hayır yavrum, hayır yavrum, hayır yavrum sürpriz görüntüdür, ödüldür. O tekrardan onu yapar. Ama hayır derseniz, ama bu buna hayır, ona hayır derseniz bu sefer beynin gelişmesini durdurursunuz. Geriye dönüşü, Tabii.
Tutarlı olmak Nevzat Bey'in dediği gibi.
Geriye dönüşü olmayan.
Hı.
Ben e, yemin ediyorum beş kalemden daha fazla geriye dönüşü olmayan hasar evde bulamadım. Prizler, keskin cisimler, bıçak, makas, yeri geldiğinde kalem, e, fırının önü, açık pencere ve balkon kapıları, su dolu kaplar.
Hı hı. Peki. Hı hı. Evet.
Ben bunun dışında zaten ama ilaçları ve deterjanları onlar kilitli, yüksekte de değil, kilitli.
Kaldırdığımızı düşünüyoruz. Evet. Hı hı.
E, bunlar sağlandıktan sonra beş kalemi aşmaz. Buyurun bana bir tane daha söyleyiniz. Geriye dönüşü olmayan bir şey yapsın çocuğa. Hı hı. Diğer şeyler düştü, bir tarafı çizildi, ağladı, orası. Bunlar mühim değildir. Bu o davranışın cezasıdır. Çocuk onu öyle öğrenir.
Hı hı.
Yani yapma çocuğum, düşersin çocuğumla öğrenmez çocuk. O şekilde öğrenir.
Yani düşecek ve öğrenecek. Öyle diyorsunuz yani.
Ee, geriye dönüşü olmayan bir hasarsa tabii ki öyle diyorum.
Evet. Hı hı hı.
Yani.
Peki ceza hiç verilmemesi mi gerekiyor?
E, ceza yanıtsızlıktır.
Hı.
Örneğin e, çocuk e, sizin e, saçınızı çekerek bir şey elde etmeye başladı. Saç çekmeye yanıtsız kalınız.
Hı.
Yanıtsızlık yanıt ele dokunmak ve göz kontağıyla olur.
Hı hı.
Göz kontağına girmeyiniz, sizin saçınızı çekmeye devam ediyor.
Hı hı.
Ellerinize de dokunamasın, her tarafınıza dokunabilir. Tekme vesaire her şey yapabilir. Siz yanıtsız kalın. Bunu iki defa daha tekrarlayın, çocuk bir daha bunu yapmaz.
Hı.
Mental retarde değilse.
Hı.
Yani aklından bir şekilde bu sistemleri, ha bu sistemleri olmayan çocuk zaten bunu yapamayacaktır.
Doğru bir gelişimi varsa yani bir anlamda. Hı hı. Hı hı.
Sistem oradaysa.
Hı hı.
Onun için yani Asperger'e falan girmeye gerek yok.
Hı hı.
Bu şekilde çocuk öğrenir. Sonra o çocuk en önemli ceza yanıtsızlıktır.
Yanıtsızlık. Peki. Ceza ve ödül, buradan devam edelim.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Ödül cezada tabii yani çocuğun, çocuğun değil insanın hayattaki e, bağlantı e, biçimidir. Yani sorun çözme stilidir, iletişim biçimidir. Yani ödül ceza beyinde yani, doğar doğmaz başlayan, gelişen bölge.
Hı hı.
Burada çocukta e, ödül e, yani ödül mekanizmalarını harekete geçiren nelerdir? Yapılan bu konuda özellikle bağımlılık çalışmalarında çok e, geniş çalışmalar var. Mesela beyin, beyinde e, ödül sistemini en çok çalıştıran şey beklenmeyen ödüllerdir.
Hı.
Yani mesela beklenen ödül biraz çalıştırır ama beklenmeyen ödüller beyni en çok çalıştırır. Sürpriz. Yani bu beyni çocuğa eğer bir ödül vereceksek Bu sürprizler, beklenmeyen ödüller daha çok o çocuğu eğit.
Örnek mesela nasıl olacak bunlar?
Böyle. Ve alışılmış e, ödüller e, ödül, ödülü pekiştirir.
Hı.
Ama mesela çocuk böyle hiç beklemediği bir zamanda sevgi dolu bir bakış, bir tebessüm, birkaç tane güzel söz, hiç beklemediği zaman onun elinden tutmak, ona böyle dokunmak, bu gibi şeyler böyle durumlarda o çocuk için ödül olarak annem beni seviyor, babam beni seviyor tarzında ona e, güç, e, ödül sistemini, yani e, annesi babasıyla olan ilişkiyi güçlendirici etki yapar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani burada ilişkilerde ödül esas, ceza istisna olması gerekir.
Peki cezaya ge- gelmeden ödülde şöyle durumlar da olabiliyor özellikle. Ee, bir şeyin yapılmasını istiyorsa ebeveynler ödül öneriyor ona mesela önceden.
Tabii o rüşvetçilik, rüşvetçilik ha.
Şimdi bir süre sonra evet hani rüşvetçiliğe dönebiliyor bu, değil mi?
Tabii, tabii. Yani burada ödül, ödül yani muhakkak böyle maddi karşılığı olan bir ödül gibi değil.
Hı.
Bir onaylamak, bir tebessüm, yani ona e, e, olumlu onayladığınız olumlu olduğunu hissettirmek ödül olarak. Yani onun dışındaki böyle hep bir oyuncak almak, sürekli yeni, eve yeni bir şeyler almak çocuğa bir ödül olarak bir müddet sonra doyumsuzluk ortaya çıkarır.
Hı.
Yani ödül beklentisi yüksek olur kişi artık e, çocuk özellikle ergenliğe girdikten sonra artık bir küçük araba ödül beklemeye başlar. Yani çocukta yani bir beklenti, yanlış bir beklenti oluşturmamak gerekiyor. Bu burada e, çocuğa yani ödülün e, en güzel ödülün o ailede birlikte yaşamak olduğunu, aileye ait olmak ol, olduğunu, yani bu ailenin yani sosyal yapının bir parçası olduğunu hissetmesi, yani kendini güvende hissetmesi, eve çocuk koşarak geliyorsa, severek geliyorsa, okuldan geldiği zaman anneyi özlüyorsa, evi özlüyorsa, yani baba geldiği zaman kaçacak yer aramıyorsa, yani böyle bir sıcak bir atmosfer oluşmuşsa bu ödül olarak zaten en temel ihtiyaç karşılanmış demektir.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki ceza? Demin araya girdim ben çünkü.
De, de, cezada da ceza istisna olması bu çocuğa ödül esas, ceza istisna.
Hı hı. Hı hı.
E, ceza çocuğa yanlış bir şey yaptığında hayatı öğrenecek çocuk. Yani iyi kötü doğru yanlış da buradaki e, rehber kişi e, birinci derecede öğretmen olan annesi babasıdır.
Hı hı.
Böyle durumlarda bir şeyin yanlış olduğunu çocuğa böyle fazla şefkatli anneler, yufka yürekli anneler aman e, yorulmasın, aman üzülmesin diye onun e, hayatta birçok sorumluluk almasını engeller. Böyle durumlarda işte beyindeki ceza sisteminin gelişmesini engellemiş oluyor burada.
Hı.
Yani o çocukta ceza ile ilgili öğrenmede mesela yanıtsızlık bir cezadır. Bu önemli gerçekten.
Hı hı.
Ama e, yanıtsız, onun yanıtsız kalmanın verdiği, yani yetmediği durumlar olabilir böyle durumlarda.
Hı hı. Peki ne yapmak lazım?
Yani mesela orada sevgi, sevdiği bir şeyden mahrum etmek.
Hı.
Mesela hatta, hatta çocuklara böyle hedefe yönelik davranış eğitimi yapılır.
Hı hı.
Çocuklara da, okul öncesi çocuklara da hatta hedefe yönelik çocuğa günlük tutulur.
Ne gibi mesela, neler?
Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bugün mesela işte dişini fırçaladın, işte odanı topladın, oyuncaklarını yerine koydun gibi Ana maddeler belirlenir.
Hı. Hı.
Yaptığı zaman artı koyulur.
Hı hı.
Hafta sonunda bakılır. Artıları çoksa ödüllendirilir.
Hı hı.
Çocukta hedefe yönelik davranış eğitimi gelişir ve böylece artıları azsa sevdiği bir şeyden mahrum edilir.
Peki artılar azsa cezalandırılır mı?
Mesela o, o hafta bir, tarih, bir yere gidecekse gidil, gidilmez gibi.
Hı.
Yani burada ceza olarak çocuğa bir e, yani bir disip, çavuş disiplini gibi, yani çocuğu dövmek tarzındaki bir ceza zaten bir müddet sonra anne vurur çocuğu, çocuk hiç takmaz çocuk, hiçbir kıymeti yoktur onun.
Hı.
Yani çocuğa en büyük ceza annenin sevgisini kaybetmektir.
Hı hı.
Hatta şöyledir yani çocukta korku biliyorsun temel duygu. Çocuk annesinden korkar, annesinden korktuktan sonra annesinin kucağına sığınır, rahatlar.
Hı hı.
Yani çocukta anneye sığınmak çok çok ödüldür.
Hı hı. Hı hı.
Yani annenin kucağına sığınmak ödüldür. Hatta annenin korkusundan bile sığınması ödül gibi. Burada e, çocukta cezalandırıcı olarak genellikle yani annenin e, üzüldüğünü hissetmesi, onaylamadığını hissetmesi yeter. Ama anne de sevgisini sopa olarak kullanmaması burada. Seni sevmem ha diyerek çocukta tabii
Hı. Ya da Sabiha Hanım dediği gibi ne demiştiniz?
Seni bırakır giderim.
bırak, yani
Seni bırakır giderim.
<clears throat> En büyük cezadır.
çocukta bu suçluluk, pişmanlık duyguları uyandırır.
Hı hı.
Yani kendini suçlar böyle durumlarda. Suçluluk duygularını işte o, o anda kişi çocuk korkular oluşmaya başlar, kaygı oluşmaya başlar. Mesela okula başlayacağı zaman okul korkusu oluşur.
Hı.
Yani birdenbire hayatı, yani birisi geldiği zaman kaçan, misafirden kaçan çocuklar bu şekilde. Yani sosyalliği öğrenemez bu çocuklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani devamlı gözü annesindedir. Hep annesinin onayını arar.
Hı hı.
Burada annenin cezalandırıcı bir tarzı var demektir. Yani yargılayıcı, suçlayıcı, çocukta yani yargılanıyor hissini uyandıracak yani bir davranış vardır. Yani anne tutumu burada değişirse çocuk hemen düzeliyor böyle durumlarda.
Hı hı. Hı hı.
Yani beyindeki ödül ceza gelişmek çocuğun kişilik gelişimiyle paralel bir durum.
Biz şimdi başından beri işte yaklaşık iki saattir konuşuyoruz. Hep bunun içinde hep anneyi konuşuyoruz. E, fark ettim ki aslında tabii ki babayı da konuşmak lazım değil mi?
Arada baba demek diyorum ama.
E, evet değil mi?
<laughs>
E, konuşmak lazım.
Ee, baba güçtür. Baba çok önemlidir.
Şimdi babanın e, hani bütün bu konuştuğumuz sorunlarda veya eğitimdeki babanın rolü nedir?
Ee, baba güçtür.
Hı hı.
Ee, özellikle erkek çocukları için de öyle.
Hı hı.
Erkek çocukları için yapılan çalışmalarda e, diyelim ki e, babasız büyümüş bir çocuk ile babasının varlığında ama tutarsız bir babayla büyümüş çocuk daha zarar görmektedir.
Hı hı.
Tutarsız bir babayla büyümüş bir çocuk.
Hı hı.
E, ama baba varlığında babayı arkasına alarak büyümüş bir erkek çocuğun e, ilerideki yaşamda yetişkin halinde büyük stresler varlığında daha soğukkanlı olduğu, daha iyi problem çözebildiği görülmüş.
Hı hı.
Kız ve erkek çocuklarda annenin de arkalarında duruşları günlük streslerde daha etkili olduğu görülmüş.
Hı hı.
Ama kız çocukları da Bir sonraki yani yetişkin yaşamlarında e, karşı cinsle olan iletişimlerinde yine güçlü ve tutarlı bir baba varlığında iyi ilişkiler kurabilmişler.
Demin dedi ki Nevzat Bey, ilk başladığımızda baba modelini çizerken uykuda seven dedi. E, katılıyor musunuz Türk tipi baba e, modeline?
Türk tipi baba bu şekildedir.
Evet.
Ee, ancak otoriteyi ya o korkaklıktan öyledir, sevmeyi bilememekten öyledir.
Öyle görmüştür belki de.
Fakat e, baba ve çocuk ne kadar yan yana kalırlar, ne kadar çok şeyi paylaşırlarsa o kadar çok oksitosin, o kadar çok sevgi bağı ve o kadar çok babalık vardır orada.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani babalık, e, uzak durmak, e, yüksek sesle konuşmak, baba baba e, yalnız otoritenin de ben e, bir doğru düzgün bir tercümesini ve çevresinin terim olarak çizilmesini istiyorum.
Otorite figürü olmak değil mi? Hep öyledir. Öyle anlaşılmıştır. Doğru.
Otorite kalın söz, yaparım ederim demek değildir.
Hı.
Otorite güçtür, güç tutarlılıktır. Tutarlı ol- İsterseniz sabahtan akşama seviniz, hep seviyorsanız tutarlısınız. Ama seviyorum seviyorum beni patlatıyor.
Hı.
Seviyorum seviyorum, bu tutarsızlıktır.
Hı hı.
Zaten annelerin
Ne kadar bağırırsanız bağırın o zaman otorite olmaz zaten. Hı hı.
olmazsınız. Annelerin kaybettiği yer burasıdır.
Hı hı.
Fedakarlık fedakarlık bom patladım. <laughs> Fedakarlık, otorite bitmiştir yani.
Burada işi babayla ilgili şöyle, yani baba e, yani sevgi, çocuğun eğitiminde sevgi ve disiplinin bir dengesi gerekiyor.
Peki babayla. Hı hı.
Yani sevgiyi vurguladık ama disiplin de şimdi evin kurallı ortamı olması önemli.
Hı hı. Tabii.
Yani evde bir futbol maçında bile kural var yoksa kavga çıkar. Yani evde de bir kurallı ortam, hani çok böyle sıkıcı, bunaltıcı olmayan, yani bütün ailenin, herkesin ortak olarak tespit ettiği bir kurallı ortam olması.
Ne bileyim, yatma saati olacak, işte kalkma saati olacak, okula gitme örneğin gibi.
Tabii onun gibi. Tabii gibi. Bunu bunu kurallı ortam, bu kurallı ortama uymayı herkes e, tutarlı bir şekilde anne baba hepsi uyacaklar. Böyle bir durumda çocuğa ayrıca disiplin öğretmek için özel bir çabaya gerek yok. Kendiliğinden öğreniyor çocuk disiplini.
Hı.
E, tabii kendiliğinden.
Demek istediğim bu zaten, evet.
Yani disiplin böyle elinde sopa olan cezalandırıcı bir baba rolü e, verilmesi e, baba çocuk ilişkisini olumsuz etkiliyor. Anne genellikle kendi zayıf kaldığı zaman babana söylerim diyor.
Evet.
Baban var ki baba görünce de çocuk bir korkan bir baba, cezalandıran bir baba algısı oluşuyor çocukta.
Öyle bir korkutma oluyor değil mi? Hı hı.
Yani bu, bu, bu çocukta baba çocuk ilişkisi, ilişkisinde sağlıklı olmamaya neden oluyor.
Hı hı.
Burada baba çocuk ilişkisi, yani babanın çocuğu sevmesi, çocukla oynaması, onunla bir taklalar atması, bu yani bir çocukta disiplinsiz şımarıklık yapmaz. Burada yani önemli olan burada içinde sevgi olan disiplin kurabilmek.
Bir de galiba dokunma çok önemli.
Tabii.
Türk erkeklerinde pek e,
Dokunma.
Tabii.
görmediğimiz, özellikle baba modellerinde.
Elini omzuna atmak mesela çocuğun.
Evet.
Bunu bunu yapabildiğinde çocuk böyle durumlarda kendini güvende hisseder. Yani baba hem aynı güç güç nesnesi olduğu gibi aynı zamanda güven nesnesidir.
Elini omzuna atma. Hı.
Hayata e, babam arkamda diyerek e, olan bir çocuk çok daha kendini güvende hisseder. Yani güven, yani çocuğun dünyasında zihin, zihin haritasında bir güven alanı vardır.
Hı hı.
O güven alanı oluştururken babanın e, Tutarlı, kararlı e, ve sevgi veren, aynı zamanda saygı uyandıran bir babanın olması, burada korku değil saygı esas.
Hı hı.
Yani babadan korkmak yerine yani saygı da e, gönüllü itaatte oluşur.
Hı hı. Şimdi Nevzat Bey, aslında çok küçük çocukları konuştuk ama özellikle gündemimizde e, ergenlerde olan şiddet de var. E, biraz izin verirseniz onunla ilgili bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü artıyor gibi görüyoruz. Ya da hani ben e, zaman zaman köşe yazılarımda yazıyorum, vicdanını mı yitiriyor e, gençler özellikle. O çok tehlikeli gibi geliyor bana. E, ne düşünüyorsunuz o şiddet konusunda?
Tabii yani şiddetle ilgili çok e, ciddi bir e, artış var. Yani burada hatta son on yılda daha önceki on yıllara göre yüzde elli yedi artış var e, A B D'de yapılan istatistiklerde.
Evet. Hı hı. Yani işte sevgilisini kesiyor, öbürünü doğuruyor, işte kendisine bakan kadını öldürüyor.
Tabii kesiyor, çok ciddi.
Kadını derken işte babaanne oluyor belki. O kadar çok örnek var ki yarısı medyaya yansıyor, yarısı yansımıyor.
Yani bu gençlerdeki şiddet eğilimi nedeniyle kötü dünya sendromundan söz ediliyor. Hatta dünya kötüye mi gidiyor tarzında endişe ve artış var.
Hı.
İntiharlarda artış var gençler arasında.
Evet.
Maddeye yönelmede artış var. Burada çocukları etkileyen şiddetle ilgili yapılan çalışmalarda televizyondaki şiddet, çizgi filmdeki şiddet ve canlı şiddet karşılaştırılıyor. Yani şiddeti çocuklarda en çok etkileyen model alma canlı şiddet. Yani ailede anne babadan birisinde şiddet varsa çocuk o şiddeti model alıyor.
Canlı şiddet. Ki bunun fiziksel olması gerekmiyor her zaman, değil mi?
Tabii. Yani tabii şiddetin sözel var, duygusal şiddet var.
Sözsel de olabilir.
Mesela duygusal ihmal, yani bir çocuğu evde yok saymak ona en büyük şiddettir.
Hı hı. Hı.
En büyük cezadır. Ona hiç yok saymak, adam yerine koymamak, selam bile vermemek, adını bile söylememek, nasılsın dememek.
Hı hı.
Yani bu, bu da bir duygusal şiddettir. Yani onu yok saymak kadar ki onun kimliğini yok sayıyorsunuz.
Hı hı.
Onun varoluşunu yok say. Dövseniz daha çok çocuk hoşuna gider. Hiç olmazsa beni dövüyor ama varlığımın farkında der.
Çok ilginç.
Yani bu burada bu şiddet bu böyle durumlarda içinde o şiddetin oluşmaması için çocuğun yetiştirilmesinde mesela çocukluk dönemlerinde hayvanlara <laughs> eziyet yapanlar ileri yaşta suça daha çok yatkın oluyor. Yani hayvanlara şiddet uygulayanlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu şiddete eğilimin davranışında e, sorun çözme stili olarak, iletişim stili olarak şiddeti uygulayan canlı örnekler varsa çocukta şiddete daha çok yatkınlık. Yani sosyal normlara uymamak gibi, ahlaki normlara uymamak gibi bir e, e, temel e, değerler eğitimin gerek, değerler eğitiminde bozulmadan söz ediliyor şiddeti uygulamasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şiddette önemli olan çocuk şiddete eğilimli bir ergenin şiddete yönelmesi, bir agresyonun olması beklenen bir durumdur.
Hı hı.
Zaten ergenlik dönemi için normal şizofrenik dönem diyen psikologlar var.
Tabii çok zor bir dönem, evet.
Yani bu o dönemde zaten Yani ben kimim, nereye yönelmeliyim, niçin diyecek.
Hı hı.
E, kendi kimliğini arayıp bulma dönemi. O dönemde ergen ne yapacak? Yani ben kendi kimliğim, kişiliğim, annem babam ve toplum, bunun arasında kendi kimliğini oluşturacak.
Hı hı.
Anne baba böyle durumlarda ona fırsatlar verebiliyorsa, yani onun kendi kararlarını verebiliyorsa, burada demokratik işleyişli aile tipi çok şiddeti azaltıyor.
Hı hı.
Yani bu, bu, burada çocuk için nedir? Ee, burada muhalefete açık olmak vardır demokratik işleyişte.
Hı hı.
Yani evde çocuk anneyi babayı eleştirirse anne baba onu dinleyebiliyor mu?
Hı hı. Yani birey olarak kabul edebiliyor mu?
Ha, anne baba ha, kabul ediyor. El, çocuğun eleştirisine e, hak, yanlış bile olsa onun görüşünü alabiliyor mu? Burada işte benim çok etkileyen bir söz vardır. Bu Hazreti Ali'nin bir sözüdür. sıfır beş yaş arasında olan çocuklarla oynayın. beş on yaş arasında olan çocukları çocuklarla arkadaş olun. on beş yaşından sonraki çocuklarla danışın diyor.
Hmm.
Yani düşün yani bu on beş yaşından sonra danışın.
Ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor gerçekten.
Ne kadar ciddiye alınıyor yani. sıfır beş yaş arasında onlar oynayın tarzında ve arkadaş olun ve danışın.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ergenlik dönemine girdiği zaman çocuk ben merkezci olma, yani bencil olma, kendi kimliğine tanımak gibi dürtüler vardır.
Hı hı.
Bu dürtüler de protesto dönemidir bu aynı zamanda. Çete yaşıdır. Her şeye itiraz eder, her şeye karşı çıkar. Bu dönemde saldırganlık dürtüleri konusunda çocukta hata yapma hakkı tanımak gerekiyor.
Hı.
Böyle durumda şiddet uyguladığı zaman anne baba çocuğum eyvah elden gitti deyip aşırı üzerine deyip çocuğu düzeltmeye çalıştıkça çocuk kendini kötü hisseder.
Hı hı.
Mesela anne çocuk savaşları, baba çocuk savaşları başlar.
Ki çok görülen bir şey.
Çok yaşlı. Yani şiddette bu nedenle canlı şiddet önemli ama toplumun model almasıyla da gelişiyor. Yani şiddet konusu çok gönderle var.
Maşallah bizde çok güzel modeller var gördüğümüz zaman şiddette. Şiddet küçük yaşlarda da olabiliyor ama değil mi çocuklarda?
Tabii o da bir yanıttır, bir reaksiyondur. Küçük yaşlarda da olur.
Peki öyle...
Ee, ve ergenlik dönemi de o beynin ödül mekanizmalarında e, birden fazla ödülün olduğu bir dönemdir ve tehlike davranışlarına yönelir çocuk.
Hı hı. Hı hı. Hı. Peki şiddet gösteren küçük çocuklara karşı nasıl davranmak gerekir?
Yani o
Yani vuruyor, ediyor, yani arkadaşlarına olsun veya işte kardeşine olsun veya kendine zarar veriyor. Ne yapmak, nasıl bir tavır e, da bulunmak gerekir?
Şimdi e, bunların bir kısmı doğal bir sürecin sonuçlarıdır. Bir kısmı bir hastalık belirtisidir.
Hı.
Onun ayrımında eğer anne e, şiddeti ne zaman uygularsınız?
Hı hı.
Bir şey talep edersiniz, verilmezse küsersiniz.
Olmayınca. Aynen öyle. Hı hı.
Anne der ki beni dinlemiyor. Ne dersem sanki duymuyor. Fakat ondan sonra çocuk bu sefer saldırmaya başlar. Saçımı çekiyor, ısırıyor, geliyor vesaire.
Hı. Hı hı.
Eğer bu bir tepkisel ilişkinin bozulmasına ait bir sonuçsa e, demek ki ilişkide bir sorun vardır.
Hı hı.
Düzeltme yoluna gidilir. Çocuğu anlamaya yönelik bir davranışa girilir. Ama bu şekilde bir yöntemle çözülemeyen e, bir durumsa bu bir hastalık belirtisi olabilir çocuk.
Onu da başka türlü ciddiye almak gerekir diyelim.
O bir, o da, o da
Yine bir araya gidelim. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız. Bizden ayrılmayın lütfen.